Herkese merhaba, Muhteşem Tatlı Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık dokusuyla puf puf kabaran, asla vazgeçemeyeceğiniz harika bir peynirli poğaça tarifini anlatmaya geldim. Hazırsanız tarifime başlayalım. Uygun bir kabın içerisine bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, üç yemek kaşığı şeker, bir paket toz maya, bir yumurta akı içerisine sarısını da poğaçaların üzerine sürmek için bir kenara kaldırıyoruz. Ve bir çay bardağı sıvı yağ da ekliyorum. Öncelikle bunları karıştıralım. Hamurumuzu hazırlarken mutlaka e, kullandığımız malzemelerin oda ısısında olmasına dikkat edelim. Ayrıca başında da belirttiğim gibi sütün ve suyun ılık olması hamurumuzun güzel kabarması için oldukça önemlidir. Ardından unumuzu ve bir tatlı kaşığı tuzu ilave edelim. Spatula ile güzelce karıştırıyorum ee, ve unu azar azar ilave ediyorum. Toplamda ben poğaça tarifim için altı su bardağı un kullandım. Sizler de benim gibi azar azar kontrollü olarak ekleyin. Un miktarı yumurtanın büyüklüğüne ve unun kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Şimdi spatulayı bırakıp elimle poğaça hamurunu yoğurma işlemine başlıyorum. Seri bir şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Ele yapışan bir hamur gördüğünüz gibi e, yoğurdukça hamur elinizi bırakacak. Hamuru üç dört dakika yoğurduktan sonra temiz elimiz hamura yapışmıyorsa tamamdır. İstediğimiz kıvamdadır arkadaşlar. Bu esnada poğaçamızın lezzetine lezzet katan bir yemek kaşığı tereyağını ilave ediyorum. Ve yine hamuru yoğurmaya başlıyorum. Tereyağının oda ısısında olmasına dikkat edelim. Hamurumu güzelce toparladıktan sonra şimdi masama alıyorum ve videoda gördüğünüz gibi yine yoğurmaya devam ediyorum. Yoğurma işlemi oldukça önemli arkadaşlar. Güzel bir poğaçanız olsun istiyorsanız mutlaka hamuru videoda gördüğünüz gibi aşamaları atlamadan yapalım ve güzelce yoğuralım.
Evet, poğaça hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi yoğurdukça mis gibi yumuşacık bir hamur elde ettik. Ele yapışmayan bir hamur. Ee, üzerini streç filmle kapatalım. kırk dakika mayalanmaya bırakalım. Oda ısısına göre değişebilir. Kontrollü olarak mayalandıralım. Yaklaşık kırk dakikanın sonunda mayası gelmiş olan hamurun şimdi havasını alalım. Gördüğünüz gibi harika bir hamur oldu. Yani yoğurma işlemi oldukça önemli. Böyle güzel bir hamur elde etmek için mutlaka tüm detayları atlamadan yapalım arkadaşlar. Şimdi havasını almış olduğum hamuru tezgaha alıp biraz un serpip hamuru toparlıyorum. Tarifimde kullanmış olduğum tüm malzemeleri, ölçüleri videonun altındaki açıklamalar kısmına ekledim. Oradan da bakabilirsiniz. Toplamda bu ölçülerden iki tepsi poğaça çıkıyor. Oldukça bol, bereketli, güzel bir tarif. Hazır olan hamuru bir kesme aparatı ile eşit bir şekilde bezelere bölüyorum. Aralarda küçük, büyük olanları göz kararı ile eşitliyorum. Eşit şekilde kesmiş olduğum hamuru bezeler haline getiriyorum. Hamurun kurumaması için tüm bezelerin üzerini temiz bir bezle kapatalım. Hazırlamış olduğum poğaçaların içine tam yağlı lor kullandım. Dilerseniz şimdi yapılışına geçelim. Bezelerimden bir tanesini alıyorum. Parmak uçlarımı açıp ortasına peyniri yerleştirerek yuvarlıyorum.
Poğaça hamurumuz oldukça yumuşak ve rahat olduğu için gördüğünüz gibi çok kolaylıkla rahat bir şekilde çalışıp hazırlayabiliyoruz. Tüm bezelere aynı işlemi yapalım. Pişirme kağıdı serelim, fırın tepsisine dizelim. Bu tarifimde iki tepsi poğaça elde ettik. Gerçekten hem bol ölçülü hem de çok lezzetli bir tarif oldu. İlk yaptığım tepsinin üzerine temiz bir bez kapatıyorum. on dakika tepsi mayası gelsin diye daha sonra fırına pişmeye gönderelim. on dakikanın sonunda tepsi mayası gelmiş olan poğaçaların üzerine ayırmış olduğumuz yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı sütü ilave ettim ve üzerlerine sürüyorum. Son olarak hazırlamış olduğum tüm poğaçaların üzerlerine susam serpiyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece alt üst ayar fırında yaklaşık kırk dakikada pişirdim. Fırınıza göre değişebilir, kontrollü olarak pişirelim. Peynirli poğaçalarım fırından çıktı. Çok güzel kabardı. Puf puf yumuşacık. Evin her yerini mis gibi kokusu sardı. Sizlere içini ve yumuşaklığını yakın çekimle de göstermek istedim. Bakın, elimle bastırıyorum, geri kabarıyor. Nasıl yumuşak ve puf puf bir, e, muhteşem bir poğaça tarifi oldu. Gerçekten gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun diliyorum. Bir güzel tarifin daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma daha fazla videolar yükleyebilmek adına kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Başka muhteşem tatlı tariflerinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.